Yaptığım şeyi silelim.
Arda. Şapkanı takayım da. Kafa gözükmesin, kabak gibi zaten.
Sikemez ya bu da. Hadi abo.
Aa.
İyi. İyi.
Buradan bile doksanı alsam ben.
Vış vış vış. Ha. Efe ya.
Efe! Memo!
Kaza kazandığımız parayı sana vermeyiz lan. Bir milyon abone olduğumuzda sana para vermeyiz.
Lan!
Tebessüm.
Abi ben çekemiyorum.
Kamera gidiyor.
Bir. At bakalım bir.
Ne lan?
Ya ben çekemiyorum onu.
Ya oğlum bırak ya Efe.
Efe!
Bırak oğlum lan.
İndik lan zaten.
Orada!
Ne kıymetli bisikletim var.
Aa! Lan!
Abi çok kötü ben. Aziz gene aç bakayım.
Hocam jandarma hırsız var.
Adam hırsız var.
Orada bir jandarmayı durdurup fotoğraf çekelim.
Ha. Gel. Geri zekalı.
Arda, Arda.
Oğlum habire salıp duruyor mal ya.
Öldüm Arda.
Arda kanka. Orta açsana Arda. Hadi buradayız.
Aa!
Öldü Arda.
Ha!
Yeni kramponum şekil, önümden çekil.
Hayır.
Ee, bana ne?
Arda orta açsana kanka ya. Orta aç, orta aç.
Ver karışmayayım.
Aziz.
Aa, Apuç benden.
Kontrol sayem. Kalite gol sayemde.
Onu bilerek yaptım. Aziz, Aziz.
Oyun var mı lan?
Aa, oyun boş olmuş. Aa! Aa!
Aziz.
Oğlum telefonu geldi.
Aziz.
Ha.
Oğlum telefon gitti lan, çatladı. Kırıldı şuradan.
Aziz.
Ha.
Kanka. Şimdi. Memo orta geliyor. Kanka kafalık kafalık.
Aziz bir deneyim lan beni. Aziz.
Ha. Yes sir.
Bir deneyim beni lan.
Top ne? At!
Kanka gene gene. Öyle olsa.
Obof. Bir. Ana.
Hemen aç lan bir kere. Bak. Hayır oradan değil, buradan aç. Rövaşata atsana bana.
Aç
Ah atamazsa da.
Hocam dolu duruyorum lan.
Durduruyorum.
Ar
Hayır kanka.
At.
Aziz, YouTube kanalı mı var lan senin?
Ha? İlk videom oluyor lan işte.
Ya.
İlk videom oluyor.
Zıplasana.
Bu Mehmet Ali. Bu Erdoğan Efe'miz. Bu da Arda'mız.
Kanka orta.
Gelin bakalım bir şut.
Neden direğe vuruyorsun Arda?
Girdi ama.
<laughs>
Gelin bakalım bir şut.
Orta. Kanka bak çok iyi kapattı bu arada. Arda orta.
Hadi Aziz, Aziz.
Bak arkadaşlar kale, kalede Efe var ve orta kafayla.
Gel.
Çekil az. Az çekil. Ya oğlum bu ne lan?
Aziz, gidelim mi şoka?
Gidelim.
Gidelim, bana bir şeyler alacağım.
Mehmet dur durduruyor.
Ah.
Durduruyor.
At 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 at.
Durduruyorum, durduruyorum.
Durdur mu?
Durduruyorum işte. Hayır oğlum.
Ver kanka. E, Efe'nin kanka. Orta aç orta.
Parayı al da gidelim şoka Aziz. Bir şeyler alalım gelelim.
Orta aç ya.
Orta açın Arda.
Öyle olsun.
Kalenin neresinden geçiyor lan?
Hadi.
Ne lan?
Kanka ayetten bu it bu it.
<laughs>
Aç olsun. Ben bayağı açmadım böyle.
Ortarız. Mehmet dur.
İşte böyle.
Memo.
Ha.
Durduralım, durdurun, yükleyelim lan ekibi.
Oğlum
Mehmet.
gele gele.
Ne?
Arda orta açacağım Memo dur.
Dur.
Aziz birazdan gidelim şoka.
Açıyor mu?
Alalım bir şeyler gelelim.
Arda orta açacağım bekle.
Ya kaç para aldın? on lira vardı.
Arda.
Aziz'den de bir üç yüz lira çıkarsa.
Aa! Kanka.
Aziz kaç para çıkar senden?
Ha? Orta sondan önce.
Ver. Aa, Arda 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 Arda.
Ben de on lira kırk lira.
Ne sonra? Oğlum kapalı kaçıyorum ben. Aa!
Ehe.
Aa!
İyi.
Beni vuralım.
İyi.
Ver bana. Hadi. Hadi hadi. Hadi oraya. Dur bak. Ben gözüm kapalı atacağım. İçeride tuttum.
Mehmet. İyi.